Arkadaşlar bugün sizlerle kalem çizeceğiz. Bakın kalem değişti. <laughs> Kalem dedim. Gördüğünüz gibi şöyle bir öylesinde bir tane elma çizdim. Şimdi daha güzel çizdim. Hemen gelsem mi yoksa gelmesem mi? Çünkü ben normalde böyle çizince biraz uzun tutuyor. Şu an evde kimse yok, yoksa ses çıkmıyor gördüğünüz gibi. Yani kimseden yardım almıyorum. Şimdi de bunu alayım çünkü o biraz kırık gibi. Şimdi ve özel hareketimizi yapalım. <laughs> Nasıl arkadaşlar? Güzel olmuş. Beğendiyseniz like atmayı. Sizi çok seviyorum. Gördüğünüz gibi şöyle tüm renkleri hemen size bir göstereyim yaptım. Yaptım tüm renkler bunlar. <laughs> See you later.